Bir zamanlar, Keloğlan adında neşeli bir genç yaşarmış. Keloğlan, her zaman maceradan ve yeni şeyler denemekten hoşlanırmış. Bir gün, garip bir olayla karşılaşmış, dünya ters dönmüş. Keloğlan uyandığında, her şey ters düz olmuştu. Evler tavan yerine tabana, ağaçlar gökyüzüne doğru uzanıyordu. Kuşlar yere değil, bulutlara uçuyordu. Keloğlan şaşkınlıkla etrafa bakınca, köyündeki her şeyin ters döndüğünü fark etmiş. Hemen durumu düzeltmek için harekete geçmiş. Bu terslikten kurtulmalıyız, demiş kendi kendine. Önce tüm köy halkını toplamış ve beraber dünyayı eski haline getirmek için plan yapmışlar. Keloğlan'ın önerdiği plan, herkesin günlük rutinlerini tersine çevirmesi olmuş. Sabah kahvaltısı yerine akşam kahvaltısı yapılmış, geceleri uyku yerine gece eğlenceleri düzenlenmiş. Bu plan sayesinde insanlar eğlenceli bir şekilde dünyayı düzeltebileceklerine inanmışlar. Ters dönen dünya, herkesin katkısıyla yavaş yavaş eski haline dönmeye başlamış. Keloğlan, insanların bir araya gelip eğlenceli şeyler yapmasının ne kadar önemli olduğunu fark etmiş. Birlikte çalışarak dünyayı tersliğinden kurtarmışlar. Sonunda her şey normale dönmüş, evler tekrar yere yapışmış, ağaçlar yine yerinde duruyor ve kuşlar yere doğru uçuyor. Köy halkı sevinçle düzelen dünyalarını kutlamışlar. Keloğlan, arkadaşlarına ve köy halkına gösterdikleri birlik ve eğlenceli çabalar için teşekkür etmiş. Ve o gün, köyde hep beraber eğlenmişler, dünyanın bir kez daha düzgün döndüğüne sevinçle şahit olmuşlar.